Radıyallahu anhu'dan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Adamın biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında sol eliyle yemek yedi. Evet. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona sağ elinle ye buyurdu. Adam yapamıyorum. Yani bu sözü kendine yediremiyor ha. Allah Resulü dedi ya sağ elinle niye? Sanki yani böyle bir düşüklük, kibre kapıldı ha. Yapamıyorum adam dedi diye cevap verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o adama yapamaz ol diye beddua etti. Normalde Allah Resulü düşmanına bile beddua etmez ama bu adam böyle herhalde kibirlenmiş. Evet. Seleme'nin dediğine göre adam büyüklük tasladığı için böyle söylemişti. Yani Resulullah ona dediği zaman nefsine ağır geldi böyle yani. Ha, kendini büyük görüyor. Ha. Resulullah'ın bedduası üzerine bir daha elini ağzına götüremez oldu. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam her ne söylüyorsa bizim maslahatımızadır. Yani nefse, gurura, kibre kapılmanın ne gereği var? Eğer sen Allah Resulüne inanmış isen onun söylediklerine de inanacaksın ve nefsine ağır gelse gelmese de kabullenecek insan. Çünkü kimse zorla insanın başı üzerinde durup bir şey ikna etmeye çalışmıyor. Cebele bin Suhaym <clears throat> şöyle dedi. İbni Zübeyir ile birlikte savaştığımız sene kıtlık oldu. Bize erzak olarak hurma dağıtıldı. Evet. Hurmayı yerken Abdullah bin Ömer yanımızdan geçer ve bize şöyle derdi. Abdullah biliyorsunuz Hazreti Ömer'in oğlu. Evet. Savaştıkları bir yıl diyor Cebele diyor kıtlık olmuş, erzak olarak hurma dağıtılıyordu onlara. Onlar da hurmayı yerken Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma onların yanından geçiyor. Yanımızdan geçer ve bize şöyle derdi. Hurmayı çifter çifter yemeyiniz.
Yani üzüm gibi çift çift yemeyin ha. Tek tek yiyin. Ha. Çünkü Peygamber sallallahu ya da çifter yemeyin derken burada mesela 2, 4, 6 o şekil yemeyin de olabilir. Şimdi bakarız açıklamasına. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize hurmayı çifter çifter yemeyi yasakladı. Sonra İbni Ömer sözlerine devamla. Fakat arkadaşı izin verirse evet, çifter çifter yiyebilir derdi. Evet, demek ikişer ikişer yemeği Allah Resulü yasaklamış. Ama arkadaşı ona izin verirse o şekilde yiyebilir. Şimdi hadisimizin ravisi Cebele'nin kendisiyle birlikte savaştığını söylediği İbn Zübeyir hakkında 104 numaralı hadiste genişçe bilgi vermiş. Onun Ashab-ı Kiram'dan olduğunu, 683 yılında Mekke'de kendisini Emirül Müminin ünvanıyla halife ilan ettiğini ve 10 yıl süreyle bazı Emevi idarecilerine karşı savaştığını belirtmiştik. Hadiste bahsedilen olay işte o yıllarda meydana gelmiştir. Peygamber Efendimiz bu hadisi şerifte başkalarıyla birlikte yemek veya meyve yiyenlerin uyması gereken önemli görgü kurallarından sadece birini öğretmektedir. Sofrada birer birer yenecek bir şeyi çifter çifter yiyenler bu davranışlarıyla açgözlü ve pis boğaz olduklarını gösterirler. Yani arkadaşın tek tek yiyor mesela diyelim, o çift çift, yani ben daha çok yiyeyim yani. Heh. O arkadaşına bir saygısızlık olur. Yani bir görgüsüzlük. Heh. Evet, kendilerinden başkasına değer vermediklerini, kul hakkını yemekten, helal bir rızkı kendilerine haram etmekten çekinmediklerini de ortaya koyarlar. Şüphesiz bu davranışlar bir mümine yakışmayan, onu başkalarının gözünden düşüren çirkin hareketlerdir. Yavaş, insan arkadaşı gibi o nasıl yiyorsa insan da o şekilde. Ha. Tek başına ve sadece kendisine ait bir şey yiyen kimse için böyle bir sakınca bulunmamakla beraber yine de başkalarının onu görgüsüz veya açgözlü diye suçlayabileceği dikkate alınmalı. Hiçbir yerde nezaket kuralları ihmal edilmemelidir. Evet.
Vahşi bin Harp şöyle dedi. Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı, Ya Resulallah, yemek yiyoruz fakat doymuyoruz dediler. Sahabe-i kiramdan bazısı demek Allah Resulüne aleyhissalatü vesselam diyor, yemek yiyoruz fakat doymuyoruz. Resul-i Ekrem onlara herhalde ayrı ayrı yiyorsunuz diye sorunca evet öyle yapıyoruz dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yemeği birlikte yiyiniz, besmele çekiniz, yemeğiniz bereketlenir buyurdu. Demek yemek beraber yemekte bereket vardır. Bir de besmele çekilerek de. Habeşistanlı bir zenci olan Vahşi, bu şimdi hadisi rivayet eden, Uhud gazvesinde Hazreti Hamza'yı şehit etmişti. İslamiyet'in süratle yayılmaya başladığını görünce Mekke'den Taif'e kaçtı. Mekke fethedilince Taifliler Hazreti Peygamber'e bir heyet gönderdiler. Bu heyete Vahşi'yi de aldılar. Heyet Resulullah'ın huzuruna çıktığı zaman onunla Vahşi arasında şu konuşma geçti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona soruyor. Sen Vahşi misin? O da evet Vahşiyim. Hamza'yı sen mi öldürdün? O da diyor, bu iş size haber verildiği gibi oldu. Bana yüzünü göstermeyebilir misin? Yani göstermemeye. Bunun üzerine Vahşi hemen Hazreti Peygamber'in huzurundan çıktı. Bir daha da ona görünmedi. Müslüman oldu ama Allah Resulü'nün acısı tazelendiği için onu gördüğü zaman Hazreti Hamza'yı şehit etmiş. Tek şehitlik değil, bir de eziyet de edilmişti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona öyle söylüyor, göstermeyebilir misin yüzünü? O da bir daha göstermiyor. Resulullah Efendimizin vefatından sonra peygamberlik iddiasında bulunan Müseylime ile yapılan savaşa katıldı ve Müseylimetül Kezzab'ı o öldürdü. Yani cahiliye devrinde insanların en hayırlısını Müslüman olduktan sonra da insanların en fenasını öldürdüm diyen Vahşi, Yermük Savaşı'na da katıldı. Sonra Humus'a yerleşti ve orada vefat etti. Hazreti Peygamber'den 4 hadis rivayet etmiştir. Allah onlardan razı olsun.
Allahu Teala bizi de İslam'ın bütün kurallarına, bütün bize tavsiye ettiği şekilde yaşamaya bizi muvaffak etsin.
Amin.
Allahu Teala bizi kendisine sadık, samimi, ihlaslı, bağlı olan kullarından etsin.
Amin.
Allahu Teala bizi yasaklarından, sevmediği bütün hal, hareke ve davranışlardan, şeytanların, insi ve cinni olan şeytanların şerrinden, nefsin hilelerinden, kötülerin kötülüklerinden muhafaza etsin inşallah.
Amin.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El Fatiha.